Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyim? Arenadayım arkadaşlar bugün. Evet, şimdi geldik, lambayı yaktık. Bakayım dedim bunlar ne yapıyor, ne iş çeviriyor. Yemleri bitmiş. Suyumuz var mı? Suyumuz var. Şimdi bunları güzelce ne doyuralım. Önce bir ölen var mı, kalan var mı? Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? Lan bunların da suyu bitmiş. Bunların da suyu bitmiş. Abi size su dayandıramıyorum mübarek ya. Aha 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 bir yumurtamız var. Şekerimiz yumurtlamış, çok güzel. Siz sizde var mı bir şey? Yok. Niye yok? Yavrum evladım, sizde de yok. Şu yumurtaya yatanları bir kontrol edelim. Kızım. Hala yumurta. Ee, ne yapıyorsunuz? Şimdi bir doyuralım şunları bir önce arkadaşlar. Sonracıma anam kız senin yuvan şeyin kapısı mı kapandı? Böyle kalmışsın burada. Siz bir yeminizi dökelim. Şöyle bir ortalık şenlensin, değil mi? Yavrularım. Cücüklerim buyurun. Evet. Şampiyon nerede? Şampiyon sen nasıl indin lan aşağı? Aşağıda mıydın? Vallahi aşağıda bilmiyorum. Hadi bakalım hanginiz önce inecek? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biri de yürüyerek iniyor. Bak bak bak. <laughs> Çözmüş o işi. Evet. Bakalım hangisi daha önce inecek. Tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Tahminleri alalım. Yukarıda duman var. Boz duman var. Beyaz var. Bakalım hangisi önce inecek. Benim favorim arkadaşlar. En son kalacak olanı söylüyorum. Benim favorim boz duman. Boz yok. Benim favorim duman. Şuradaki. Bence en son o kalacak. Bakalım hangisi kalacak. Tahminleri yoruma yazalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi kızım. Aslında şampiyonu da oraya atmak lazımdı da. Ha, bir de bu katılsın yarışmaya. Ha.
Yok, bu pek bugün şeyinde değil. Formunda değil. Evet, evet. Beyaz çok niyetli ama hala inemedi. Hadi lan. Yok. Beyaz çok deniyor ama nafile. Evet arkadaşlar. Dakika dört. Yorumları alalım. Yorumları asın. Bakalım kim bilecek. En son hangisi kalacak? Beyaz güzel bir atlayış yaptı ama maalesef. Evet, evet, evet. Bir takla atsa inecek, inemiyor. Atmıyor çünkü. Şurayı açayım da toz dumana varmayalım. Hadi bakalım. Haydi gençler. Yem aşağıda. Yukarıya yem koymadım. Yukarıya yem koymadım. Bakayım dedim ne yapacaklar. Hadi. Beyaz koymuş kafaya, inecek. Bunları ben sopayla indiriyorum arkadaşlar normalde. Ha, şampiyon yukarıda. Ben de diyorum bu kuş şampiyon nerede, Allah Allah. Bozkirliği karıştırıyorum. Şampiyon meğersem kapatmıştım ben Cano'yla. Karşıda bak şurada. Bak şampiyon şurada. Allah Allah diyorum, bu kuş inmez aşağıya, nasıl indi hayret. Beyaz bak, beyaz şimdi şey arıyor bak. İnecek, akıllı bak, akıllı zeki kuş. Nasıl inerim diye bak düşünüyor oradan bak çakal. Baktı ki düz inemiyor. Baktı ki düz inemiyor. Şimdi değişik stratejiler arıyor kendine. Aha, aha, aha. Lan Duman ne yapıyorsun lan? Beni rezil mi edeceksin oğlum? Sonra diyecekler Gökhan'a bak kuşunu tanımıyor. Bunların hiç dünya umurunda değil. Hadi bakalım. Gençler. Bozduman da çok iddialı. Ben ikisinin arasında kaldım. Şöyle bir kaldım ama Bozduman da iddialı. Hadi bakalım. Beyaz çok iddialı. Beyaz şimdi düşündü düşündü şey yapamadı. Yolunu bulamadı. Acaba sürüne sürüne mi insem dedi de yemedi. <laughs> Oo, siz böyle zor. Video biter siz hala inemezsiniz gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, yorumlara asılın. Yorumlara asılın bakalım. Sizin favoriniz hangisi? En son hangisi kalacak? Aha, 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 aha. Evet, boz duman inişi sergiledi. Geriye dumanla beyaz kaldı arkadaşlar. Bakalım hangisi başarılı olacak? Boz duman büyük ödülü aldı. Boz duman büyük ödülü aldı. Evet. Ben yine söylüyorum. Benim favorim duman. Beyaz bir takla attım mı yere inecek gibi geliyor bana. Çünkü sert de bir kuş. Ama duman çok esnek arkadaşlar. Koydum mu yukarı, koydum mu yukarı. Bak şimdi beyaz bir takla atarsa inecek. Öyle düşünüyorum. Ama duman takla attıkça yukarı çıkıyor. Attıkça yukarı çıkıyor. Beyaz taklayı koydum mu aşağıda. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Dum, yorumlara asılın arkadaşlar. Şampiyon dışarıda olsaydı favorim şampiyondu. Dumanı da yakında arsaya götüreceğim. Şu arsadakileri bir şey yapayım da nefeslendireyim. Bu da burada dinlene dursun. Daha, daha yeni söktüm, o sıka düştü. Hastalandı, buraya getirdim. Evet, boz yavrumuz da yoğun tüye girmiş. Şöyle geleyim bakayım. Bir de şöyle geleyim. Oğlum sen ne yapıyorsun? Suyunuz bitmiş. Birazdan su vereceğim size ben. Maşallah maşallah. Gemi gemi ya. Bu bir tane yumurtladı ya. Çok enteresan bir şekilde. Yumurtanın bir... Ha bak, yumurtanın biri nerede görüyorsunuz değil mi? Bak. Ben diyorum bu kuş niye bir tane yumurtladı? Kız bunu niye buraya yumurtladın ki? Folluğum var, otum var, her şeyim var. Yumurtladığın yere bak ya. Ah yavrum ah, sen bu hallere düşecek kuş muydun yine ya? Ha? Ağzı gözü. Bunları biraz daha hızlandıralım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şöyle sürelim, biraz daha zorlaştıralım bakalım. Hadi o kadar vaktimiz yok artık. Biraz kendinizi zorlayın. Haydi haydi. Duman sen de. Yaylım yaylım yaylanıyor.
Duman sen de kızım. Hadi bakalım. Hatunlar hadi. Sıra sende. Beyaz kendi hakkını denedi. Yok abi, hayvan yaylandıkça yukarı çıkıyor. Sıra beyazda. Evet arkadaşlar. Seçin bakalım birini. Hangisi favoriniz? En son hangisi kalacak? Evet, beyazı canlattık. Beyaz indi. Sıra dumanda. Hadi oğlum. Evet. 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 Yok. Ulan yorulmuyor da namussuzlar. O kadar da. Sıra beyazda. Hadi bakalım. Duman ikinciye atladı. Aha. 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 Evet. Duman indi. Beyaz. Hadi seni görelim kızım. Beyaz, <laughs> beyaz hala inecek. Evet. Kay- yarışmayı ben kaybettim arkadaşlar. Lan indi, indi, hadi. Hala uçuyor zilli ya. Aman bayağı acıkmış bunlar he. Baksana. Evet. Beyazımıza bir maşallah alalım. Günün şampiyonu Beyaz Takkal arkadaşlar. Bundan sonraki şampiyonu seçeceğiz. Beyaz Takkalımız günün şampiyonu. İyi acıkmışlar. Hadi bakalım yiyin. Danalar sizi. Boz da nasıl yoğun tüye girmiş ya. Baksana ya. Bayağı yoğun tüyde. Bak şey, boz, şeyin gözünü görüyor musunuz? Ne hale gelmiş bak. Ben onu şimdi tedavi edeceğim. Yarın hiçbir şey kalmayacak. Oğlum sağlığınız saatiniz yerinde değil mi? Sıkıntılı olan. Arkadaşlar şu bozu söylemişsiniz. Mesaj atanlar var. Abi kuşta sanki salmonella şeyi var diye. Doğru, e, doğru teşhis etmişsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu ben yazın uçurdum. Siz izlemediniz. Bu kuşu bizim Sinan e, birisi bunu yolda bulmuş, tamam mı? Bu kuşu birisi yolda bulmuş. Sinan'a vermiş. Sinan da dedi ki abi dedi böyle böyle bir boz var. Hani yolda bulmuşlar. Bak bir dedi. Baktım çok hoşuma gitti. Aldım bunu. Ondan sonra uçurdum, söktüm. Sefere başladı. Kuş hastalandı. Salmonella'ya yakalandı. Bu yazın ortalarında falan. Hani normalde tedavi ediyoruz ya, bazı arkadaşlar da sormuşlar abi işte salmonella sallabaş kuşa ne yapıyorsun diye. Arkadaşlar bunlar normal standart e, izlediğimiz yollar var biliyorsunuz. İşte boynunu yol, kan akıt, sarımsak ver her sabah. Bunlar işi hızlandırıyor. Bazı arkadaşlar salmonella hapları falan kullanıyorlar. Ben neyi denedim biliyor musunuz? Ee, dedim ki buna hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yani kuşa hiçbir ilaç, sarımsak bir şey vermeyeceğim. Acaba nasıl olacak diye bekledim. Ortalama dört aydır bu kuş dört ay önce salmonella'ya yakalandı. Yakalandığı dönemde nasıldı biliyor musunuz? Ee, olduğu yerde dönüyordu kuş.
Olduğu yerde dönüyordu. Ee, bunu sadece ne yaptım? Kanadını çektim. Baştan üç kanadını bıraktım. Gerisini çektim. Hani kan akıtmaktansa kanada gitsin e, diyerekten çektim. E, bayağı düzeldi. Gördüğünüz gibi hani şöyle baktığınız zaman çok e, normal duruyor aslında. Ama e, hafif bir dönme var gördüğünüz gibi. Göz bebekleri biraz büyük. Onun haricinde pek bir sıkıntı yok. Herhalde tahminimce bu tüye girdikten sonra tekrar bir tüy atarsa, tüye girerse düzeleceğini düşünüyorum. Şu bozkirlinin gözünde şey var, bir sıkıntı var, sulanma var. Bu sağlığını etkilemez arkadaşlar. Ama psikolojisini etkiler. Yani ölümcül bir rahatsızlık değil. Sizin de aklınızda bulunsun. Öyle bir problemle karşılaşırsanız korkmayın. Ee, şey var, Genta var. Eğer ilaç alamıyorsanız bu eczanelerde Genta göz damlası var. Ondan damlatabilirsiniz. Ben farklı bir damla kullanıyorum. Ee, zaten internette falan ulaşabileceğiniz damlalar. Şey iyi gelir, Hibrodox iyi gelir. Ondan damlatabilirsiniz. Ölümcül bir rahatsızlık değil. Ama ama hayvanın psikolojisini etkiliyor. Öyle söyleyeyim size. Ee, onun haricinde şunun güzelliğine bir bak maşallah ya. Bunların ikisi eşti aslında. Yavruları çıktı, öldü biliyorsunuz. Daha sonra ben bunları ayırdım. Şekeriye vur, şekeriyle gökü vurdum. Beyaza daha henüz bir koca bulamadım. Kafama göre. O şimdilik bekar bekar duruyor. Onu da ileriki zamanlarda bir şeyler yapacağız. Evet, şampiyonla Cano'yu buraya kapattım. İnemiyorlardı biliyorsunuz arkadaşlar. Onlar burada kalacaklar. Çünkü Cano galiba yumurtayı sağa sola atıyor. O yüzden oraya koydum onu. Bunlar burada yumurtayı atıyorlar. Yumurtanın birisini de şeyi düşürmüşler. Bir temizlik yapacağım arkadaşlar. Bu ara burayla pek ilgilenemiyorum. Arsadaki kuşlara çok yoğunlaştım. Aşıyı vurduk bunlara biliyorsunuz. Daha sonrasında şey yapmadım yani. Burayla pek ilgilenemedim. Ee, benim kümes normalde bu kadar pis olmaz. Şu an bana çok pis geliyor. Bazılarının temiz olabilir. Ama bana pis geliyor. O yüzden e, yarın bir gün şöyle güneşli bir havada e, güzel bir temizlik yapacağız. Onu da hep beraber yaparız. Biliyorsunuz bir makine aldım. Yıkama makinesi. Maşallah, o benim elim ayağım oldu valla. E, belki izlemeyen arkadaşlar da vardır. O videoyu izlesinler. Çok kullanışlı. Tavsiye ederim herkese. Çünkü e, acayip bir kolaylık sağlıyor. Özellikle şu ızgaraları temizlerken şunu var ya, şunu saniyede otuz saniyede tertemiz yapıyor. O yüzden e, tavsiye ederim. Almak isteyen arkadaşlar, ben onu alırken çok tereddüt yaşadım. Öyle söyleyeyim size. Çünkü ucuz da değildi. Pahalı bir cihaz. Ya dedim ben şimdi bunu alsam Acaba nasıl olur? Hani elimde de kalabilir. En kötü dedim arabayı temizlerim dedim. Ondan sonra sevgili arkadaşlar dedim ki alayım en kötü dediğim gibi arabayı temizlerim diye aldım. Güzelce onu buraya kurdum. Bu şu an kurulu, tamam mı? Hiçbir şeyi yok. Ee, önünü çevirmiyorum arkası görünmesin diye. Ee, kurulu. Maki, içeriden çeşmeyi açıyorum. Makineye de basıyorum düğmeye. Ondan sonra bu ızgaraları önden bir beş dakika on dakika önceden bir ıslatıyorum ki şu pislikleri yumuşasın. Daha sonra arkadaşlar bir yıkıyorum, tertemiz oluyor. Ee, şu an kafamda ne var biliyor musunuz? Yani e, şu folluklarım çok güzel aslında. Ben çok memnunum bunlarla. Bunlardan. Ama şu, e, şu dipleri var ya, bunları temizlemek, şu ızgaraları çıkar, işte onları bir daha alttaki şeyleri yıka falan çok zaman alıyor. Bir de ben şeyi sevmiyorum. Böyle sadece ızgarayı temizleyeyim, gerisini geri koyayım sevmiyorum. Ben komple böyle yıkamayı seviyorum. Ama bunları da indirmeden olmuyor o işler. Kafamda nasıl bir proje var biliyor musunuz? Yeni bir proje daha yapacağım. Şu şebap kafesleri var biliyorsunuz değil mi? Şu şebap kuşları koyuyorlar. Diyorum ki burası on altı göz ya. on altı göz. on altı tane ondan alayım diyorum. on altı tane ondan alayım. Bunları satayım ben. on altı tane ondan alayım. Şu karşı taraflara da, tamam mı? Karşı taraflara da şey koyayım diyorum. Onları böyle e, çengelli bir şey yapayım, koyayım. Mesela diyelim ki şunlar pislenmiş değil mi? Ben bunu alacağım abi. Bu, bu kuşun eşhanesini alacağım. Götüreceğim dışarıya veya şuraya koyacağım. Güzelce tazikli suyu basacağım. Bunu temizlemem, tamam mı? Hani şunlar rahat rahat gelse, tamam mı? Temizlemem bir buçuk dakika falan. Ama öbür türlü şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu ben komple indiriyorum aşağı. Şunu komple aşağı indiriyorum. Yıkıyorum ızgarasını, bilmem neyini, vırtını zırtını, gerisini geri koyuyorum. Mesela şunu yıkamak istiyorum. Şunu yıkamak istiyorum ya. Bunları da kaldırmam gerekiyor. Öyle bir problemle yaşıyorum. Bu da bana hem zaman hem de şey yapıyor. Zaman yönünden de iş yönünden de bir yoğunluk oluyor. Beni yoruyor yani anlayacağınız. O yüzden öyle bir düşüncem var. Geçen Veysel'le konuştuk. Veysel de kendine böyle bir yer yapmak istiyor. Yani böyle bir sistem kurmak istiyor. Benimki gibi böyle kuşları koyacak, damızlıklarını yapacak. Veysel'le konuştuk. Dedi ki abi dedi, ben onları alayım istersen, sen dedi şebap kafesi al. Tamam dedim de şebap kafesleri çok pahalı arkadaşlar. Baktık internetten. Hani benim istediğim şebap kafesleri e, ortalama beş yüz lira, dört yüz lira o civarda fiyatı. E şimdi hesaplıyorum, on altı tane var burada. iki, dört, altı, sekiz, on altı tane. on altı çarpı beş. Yani bayağı bir para tutuyor.
Akı bokunu geçiyor yani. Dolar, dolar endeksli olduğu için bunlar herhalde yurt dışından mı geliyor ne? Bayağı bir pahalı. O yüzden şu an o işi erteledik ama ilk fırsatta tekrardan onu yapacağım. Ha, bu kafeslerden memnun muyum? Memnunum. Onu da belirteyim. Fakat dediğim gibi ben devamlı temizlik yapan bir adam olduğum için yıkamakta zorlanıyorum. Öbür türlü nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Bunları ben alıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Dışarıda bir yıkıyorum. Bu kuşların hepsini o iki taneye koyuyorum. Ondan sonra tek tek çekmeceleri çıkarıyorum. Burada bir güzel yıkıyorum. Ee, çekmeceler çıktıktan sonra burası boşa çıkıyor ya. Basıyorum tazikli suyu. Tertemiz. Sonra çekmeceleri koyuyorum. Kuşları koyuyorum. Hadi bakalım sen sağ ben selamet hesabı. Ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz? Evet. Kızım, demek sen yumurtladın. Senin yumurtan kıymetli. Ama işin pis yanı seninle aynı yumurtlayan bir kuşumuz yok maalesef. O yüzden istemeye istemeye seni o yumurtaya yatıracağız yavrucuğum. Yapacak bir şey yok. Sen de bayağıdır. Tamam kız, bir şey yapmıyorum, dur. Ya şunun yavruyu o kadar merak ediyorum ki arkadaşlar. Gerçekten de gerçekten de tamam tamam dur lan dur. Şu gördüğünüz kuş var ya arkadaşlar. Şu gördüğünüz kuş tek başına, bakın ben bunu bahçede de besliyordum. Bu kuş yumurtladı. Abi bunun eşi öldü. Yumurtaya yatarken aynen böyle. Eşi öldü. Bu kuş tek başına o yumurtalara yattı. on iki gün falan yattı. Abi o iki yumurta da çıktı. O iki yavruyu da bir büyüttü şu kuş tek başına. Yemin ediyorum ya böyle bir şey yok ya. Yani helal olsun buna. Annelik bunu gerektirir. İnanılmaz yavru baktı. O yüzden bu kuşun bende acayip manevi bir değeri var. Altını da ben bahsetmeyeceğim. Ne yapacağını bahsetmeyeceğim. Yavrusu çıksın, nasip olur da uçurmak nasip olursa, büyürse izleriz hep beraber, görürsünüz. Bunun e, ben kardeşini uçurmuştum yıllar yıllar evvel. Ortalama beş sene falan olmuştur herhalde. Burada aklımızı aldı. Mutlu'yla o zamanlar yeni tanışıyorduk. Aklımızı aldı. O kuşun bir gözü şey olmuştu. E, bozkirliydi yine aynı böyle. Bir gözü sulanmıştı arkadaşlar. O halde hayvan ayağını bir kesti, kalktı. Tek gözle uçamadığı için benim evin arka taraflarına bir yere düştü. Kuşu kaybettim ben. Çok da üzüldüm. Bu, onu Sinan'dan almıştım. Sinan'a dedim ki böyle böyle Sinan, o kuşu kaybettim. Abi dedi sen hiç sıkma canını dedi. Sağ olsun bunu bana hediye etti.
İşte bu da onun kardeşi. Bunu ben hiç üretmek nasip olmadı arkadaşlar. Hep ben buna yavru baktırdım. Güzel yavru bakıyor diye. Bunu bu sefer yumurtaya vurdum. Şey eşe vurdum. Güzel de bir erkeğe vurdum. Onu da şuna vurdum. Kocası şu. Buna vurdum. Hani altlarını hep beraber izleyeceğiz. Nasip olursa. Evet. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Sen hala yumurta yok. Bir şey yok. Herhalde belin şişmiş. İyi lan, tüyden çıkınca da güzelleştin ha, zilli seni. Şu kuşa, şu kuşa çok üzülüyorum ya. Kefeni yırttın ama senin ağzın burnunu bir temizleyeyim ben. Burnu dolmuş bunun. Bunu da ellemiyorum arkadaşlar. İlaç da vermeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Bakalım böyle ne yapacak, nereye kadar gidecek göreceğiz. Eğer bir aya kadar bir ilerleme olmazsa ilaç tedavisine başlayacağım. Bu da onun kardeşi. Bizim sürmeli. Gel lan. Tüye girdikten sonra da maşallah bayağı bir güzelleşti köpek. Şöyle bir gösterelim bakalım. Maşallah maşallah. Biraz geç oldu seni uçurmak ama yapacak bir şey yok. Kanatları bir gelsin. Nasipse bu da herhalde ocak gibi falan. Bahara bunu uçuracağız arkadaşlar. Bu kefeni yırttı. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar videom. Kendinize iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Geçenki videoda e, ben bir şeyler konuşmuşum. İzlemedim videomu. Bazı arkadaşlar abi çocuklar falan izliyor dedi. Onu izleyeceğim. E, ne konuştum? Anormal bir şey ne var orada onu da bilmiyorum. Bir bakayım ne anlatmışım, ne söylemişim. Şimdi spontane çektiğim için arkadaşlar bazen ağzımdan istemeden kötü kelimeler de çıkıyor. Bunun için özür dilerim sizden. Ee, ama öyle çok büyük abartılacak kadar bir hani bir şey söylediğimi düşünmüyorum. Çünkü tahmin ediyorum çocukların izlediğini. Eğer öyle bazen ağzımdan çıkıyorsa da tekrardan kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben şu kuşların bakımlarını bir yapayım. Sularını falan değiştirmem gerekiyor. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kuşlarıma da birer tane maşallah alırsam sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.